Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeslergücü kanalından hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim, abilerim, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Şimdi daha yeni başladığım için oyuna biraz kötüyüm, o yüzden bir dakika. Şunu nasıl kapatıyoruz? Evet, biliyorum biliyorum. Boş ver. Evet arkadaşlar, biz maça devam edelim arkadaşlar. Evet. Şunun görünüyor inşallah jokerli bir iskem. Ay. Benim krampam da kötü. Bir, iki, üç. Gol da. Gol. İkinci gol. Şu üç gelir mi? Gelir mi? Ya. Evet arkadaşlar, bekleyin. Bu sizin için. Bu gol arkadaşlar. Bu gol sizin için. Gol. Sizin için de bu. Ya git. Sen şans değil bu, çok güzel. Çok güzel oynuyorum. Sadece. Çat ça. Şu iki. Hop. Şu üç. Üç geliyor mu? Aa. Arkadaşlar dur. Oğlum gol attı. Tam gol olacak ya. Arkadaşlar bu maçı oyun manyakları için kazandım.
Çok eski bir kanal ya bu videoyu. Kuzenim izlerse Salih abisine oyun manyakları ne diye sorabilir. O biliyor. <coughs> Tamam uzatmayın. Baştan oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu benim. Nerede bunları aldığımı da bilmiyorum. Gol şu bir. Şu iki. Nerede aldım lan ben bunları? Şu üç. Çok ezik oynuyor karşı takım. Hay şomaz mı? Şu da şu üç. Şu da 4 geliyor mu? Evet arkadaşlar bekleyin. Gol şu 4. Sen anca öyle Flying Bird. Oy bum. Ağlama hadi oyna. Oyna. Oy kendi kalesine gol attı enayi şu 5. Yat otur gebeş. Hadi alacağım. Punt. Ama topa şu 6. Dedemin bıyığı yolda kaldı. Hidroksin. Hidroksi. Dur. Neyse ben salıyorum maçı. Salıyorum maçı. Of, onlara gücünü gösterdim ben.
Şimdi ödülümüzü alalım. Efsanevi paket. Ya, ben bugün daha yeni efsane paket açtım. Hadi en sevdiğim paket. Paket açmayı çok seviyorum. 14. Ben de Mbappe'nin ne işi var lan? Tövbe estağfurullah. Güzel olsun. Tamam. Şimdi Mbappe'yi seçeceğiz. Mbappe. Evet arkadaşlar. Mbappe mi seçeceğiz? Bu karakter bende karakter mi lan? Yüksel. Oy. Yetenek kartları yükselt, yükselt. Daha fazla yükselttim kart. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Sizin için tüm attığım golleri unutmayın. Şu paketi açın böyle. Sizin için bu paket. Sizin Muhammed Salah kadar şansınız olsun. Amin. Bakalım. Bir daha yükselttim. 4 seviye. Bir daha yükseltemiyor muyum oğlum ya? Ha bak yükselttim. 5 seviye oldu adam. Daha ne olsun ya? Yani arkadaşlar. Bu adam efsane güçlü yani. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da bay bay.